Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle bir tarif hazırlıyoruz ki dışarıda kilosu bin küsür liraya satılan tarifi evde hazırlayacağız. Portakal kabuklarını asla çöpe atmayın, bu tarife bayılacaksınız diyorum. Hemen tarifim için portakal kabuklarını hazırlayarak başlıyorum. Tarif için üç tane portakal kullanacağım. Kabuklarını bu şekilde çıkararak hazırlıyorum. Şimdi özellikle soyma yöntemini de göstermek istedim ki size. Portakalın kabuklarını bu şekilde çıkarırsanız keserek hazırladığımız zaman şekilleri birbiriyle hemen hemen eşit oluyor. Portakal kabuklarını bu şekilde hazırladım. Tarif için bir tane de portakalın suyunu kullanacağız. Şimdi hemen onun da suyunu sıkarak hazırlıyorum. Beni nerelerden izliyorsunuz mutlaka yorumlara bırakın. Ayrıca kanalıma abone olun. Bildirim zilini de tümü olarak ayarlarsanız yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Bir portakalın suyunu tamamen sıktım. Bardağın içerisine aldım. Klasik su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde bir su bardağı portakal suyu hazırlamış olduk. Şimdi suyunu sıktığımız portakalın kabuğunu da yine değerlendireceğiz. Bunun için içindeki portakal posasını da böyle bir oyacak yardımıyla çıkararak onu da temizleyip hazırlıyorum. Böylelikle portakal kabukları artık hazır. Şimdi sırada portakal kabuklarını işleme geçirmek var. Su dolu bir kasenin içerisine portakal kabuklarını alıyorum ve bir tatlı kaşığı da karbonat ekleyip portakal kabuklarını bu suyun içerisine yaklaşık bir on beş dakika bekletiyorum. Ardından şöyle bir güzel karıştırıyorum ve bu suyu süzüp portakalları duru sudan geçirip tekrar alıyorum. Şimdi hazırlamış olduğumuz portakal kabuklarını dilimleyerek hazırlayalım. Böyle yarım parmak eninde diyebileceğim dilimler halinde şeritler hazırlıyorum portakal kabuğundan. İlk başta portakalı bu şekilde soymanız dilimlerken iyi olacak derken bu dilimleme şeklini kastediyordum. Böylelikle bütün portakal kabukları birbiriyle eşit boyutlarda oluyor. Portakal kabuklarını da dilimleyip hazırladık. Şimdi bu portakal kabuklarını bir gün boyunca suda bekleteceğiz. Her saat başı suyunu değiştirerek bir gün boyunca portakal kabuğunun acısının suya çıkmasını sağlıyoruz. Bu işlem çok önemli. Lütfen bunu atlamayın. Bir gün boyunca portakalın suyunu değiştirerek hazırladık. Ön hazırlığımızı yaptık. Şimdi sıra kaynatma aşamasına geldi. Normal oda sıcaklığındaki suyun içerisine bir çay kaşığı tuz ekledim ve hazırlamış olduğumuz portakal kabuklarını da içine alıp kaynamaya bırakıyorum. Portakal kabukları kaynamaya başladıktan sonra ara ara karıştırarak beş dakika kaynatıyorum. Ve ardından hemen bir süzgecin içerisine alıp portakal kabuklarının kaynar suyunu süzüyorum ve ardından soğuk su ile portakal kabuklarını iyice yıkıyorum. Özellikle altta kalan kabukları da bu soğuk su ile iyice yıkıyoruz ki portakal kabukları yumuşamasın.
Şimdi sırada ikinci kaynatma işlemimiz var. Yine soğuk suyun içerisine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Portakal kabuklarını içerisine ilave ediyorum ve kaynayıncaya kadar pişiriyorum. Kaynadıktan sonra ara ara karıştırarak beş dakika tekrar kaynatıyoruz. Bu kaynatma işlemleriyle birlikte portakal kabuğunun acısını iyice tamamen çıkarmış oluyoruz. Yine aynı şekilde hemen kabukların suyunu süzüyorum. Soğuk sudan geçiriyorum hızlıca. Ve şimdi sırada son kaynatma işlemimiz olan duru suyun içerisine portakal kabuklarını ekliyorum. Yine kaynadıktan sonra beş dakika daha portakal kabuklarını kaynatacağım. Böylelikle üç defa portakal kabuklarını kaynatıp acı suyunu çıkarmış oluyoruz. Şimdi tekrar kabukları süzüyorum. Ve iyice soğuk sudan geçirdikten sonra kabukları kenara alıyorum. Şimdi portakal kabuğu şekerlemesinin tabiri caizse şerbetini hazırlayalım. Bunun için bir su bardağı su, bir buçuk su bardağı toz şeker ve bir su bardağından bir parmak eksik portakal suyunu tencerenin içerisine alıyorum. Ve toz şeker eriyinceye kadar tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Toz şeker eridikten sonra hazırlamış olduğumuz bu şerbetin içerisine portakal kabuklarını ekliyorum. Portakal kabuklarının şöyle yayılmasını sağlıyorum. Ve ardından ocağın altını orta ateşle yüksek ateş arasına getirip portakal kabukları bu şerbetin tamamını çekip rengi saydamlaşıncaya kadar pişirmeye başlıyorum. Ara ara karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Bu şerbetle birlikte pişirme aşamasında böyle geniş yayvan bir tencere kullanırsanız eğer tüm portakal kabukları şerbetle nüfuz edecek ve çok daha rahat bir şekilde buharlaşıp birbiriyle bütünleşmesini sağlayacağız. Ara ara karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Yaklaşık yarım saat sürdü pişmesi, tamamen saydamlaşması ve tamamen şerbetini içine çekmesi. Mutlaka kontrollü olun. Bir anda şerbetin suyu biterse eğer bu sefer karamel haline dönebilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şerbetin tamamını neredeyse içine çekmeye başladı. Şöyle göstereyim. Tabanında çok az miktarda su kaldı ama hala köpürmeye devam ettiği için ben biraz daha pişirmeye devam ediyorum. Saydamlığı da istediğim kıvama gelmek üzere. Toplamda yarım saat pişirdim ve yarım saat sonunda şerbetini böyle çok güzel bir şekilde çekti. Şöyle yakından da göstereyim. Portakal kabukları saydam bir hal aldı. Tabanında sıvı kalmadı. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu portakal kabuğu şekerlemesini tek tek yağlı kağıdın üzerine alıyorum ve kurumaya bırakacağım.
Ee, portakal kabuğunu kuruturken altını üstünü değiştirerek kurutursanız eğer iki yüzeyde rahatça kuruyacaktır. Oda sıcaklığında kuruması bir tam günü buluyor. Eğer hızlı kurumasını isterseniz, e, yüz derecelik fırında da dikkatli ve kontrollü şekilde kurutabilirsiniz. Şimdi bu nefis portakal kabuğu şekerlemesini batırmak için seksen gram bitter çikolatayı benmari usulü eritip hazırladım ve tamamen kuruyan portakal kabuklarını bitter çikolataya batırarak hazırlıyorum. Eğer dilerseniz portakal kabuğunun tamamını çikolatayla da kaplayabilirsiniz. Öyle de inanılmaz güzel oluyor. Bitter çikolata ve portakal uyumu muhteşem ötesi. Çok bilinen çikolata markalarında bu bitter çikolatalı portakal çubukları olarak bilinen paketler yaklaşık yüz gram ve fiyat olarak da yüz yirmi lira civarında. Biz ise neredeyse üç yüz dört yüz gram portakal kabuğu şekerlemesi hazırlamış oluyoruz ve ev yapımı inanılmaz lezzetli. Hazırlaması da oldukça kolay. Sadece birkaç aşamadan oluşuyor ama bunları yaptığınız zaman afiyetle yiyebileceğiniz, özellikle kahvenin yanına çok yakışan bitter çikolatalı portakal çubukları hazırlamış oluyoruz. Bitter çikolatası da donuncaya kadar dinlendirdikten sonra afiyetle yiyebileceğiniz portakal çubukları servise hazır oluyor. Dilerseniz buzdolabına kaldırıp uzun süre muhafaza edebilirsiniz ama o kadar güzel ve o kadar lezzetli oluyor ki inanın o kadar uzun süre saklamanıza gerek olmayacak. Eğer portakal şekerlemesi nasıl yapılır diyorsanız, portakal kabuğu nasıl değerlendirilir diyorsanız, portakal kabuğundan tarifler hazırlamak istiyorsanız bu bol aromalı, çok lezzetli ve en ucuza mal ettiğimiz portakal kabuğu şekerlemesi tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Denedikten sonraki yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşürüz. Kanala mutlaka abone olun. Hoşça kalın.